Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Yepyeni bir Roblox videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanlış oyun mağarasını seçersen ölürsün oynuyoruz arkadaşlar. Şimdiden hepiniz videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hemen ilk oyuna giriyoruz arkadaşlar. İlk oyunumuz Brawl Stars. Hemen şöyle gireyim. Hop arkadaşlar bakın Shelly'im şu anda. O Brawl Stars'a geldim arkadaşlar. Şuna bakın. Oğlum havadan bombalar düşüyor. Ne diyor? Şuna nasıl saldıracağım? Otomatik saldırı. Vur vur vur. Hadi öldüreceğim şunu arkadaşlar. Öldürüyorum. Ayısını getirdi buraya. Ha, iki ayı savaşıyor arkadaşlar. Şuna baksanıza. Oyunun sesini biraz kısmam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Oyunun sesini kıstım geldim. Aa bu kimdi ya? Bunları ben hatırlıyordum. Eskiden oynuyordum arkadaşlar Brawl Stars'ı. Aa öldüm ya. Saldır şunlara. Saldır bakalım. Saldır. Ben de öldüm. Onu da öldürdüm arkadaşlar. Nita. Nita öl lan. Öldüreceğim. Hadi. Çok az canı var. Öldürdüm arkadaşlar. Bir tane daha Nita geliyor. Sana da ultim atacağım. Hadi be, öldürdü beni arkadaşlar ya. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Hop. Hop. Tamamdır. Öldürüp bir kişi aldık arkadaşlar. Geliyorum lan. Bekleyin. Hepinizi ben öldüreceğim. Hepinizi ben öldüreceğim. Aa, Crow var orada. Orada Brawl Stars oynuyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Nickinizi ekleyeyim. Ben oynuyorum. Şu Robocop'ları öldürelim bakalım. Aha. Bull. Ulti attı arkadaşlar. Manyak. Nasıl uçtu? Şuna bakın. Gel ulan buraya. Kimsin lan sen? Hadi öleceksin. Öldürdü beni arkadaşlar. Aa, ileride savaş var arkadaşlar. Koşuyorum savaşa doğru. Oy Shelly var ya, bitirdi onların hepsini. Kaçma lan. Öldürdüm arkadaşlar. Burada bir ay sesi duydum arkadaşlar. Ha ben de onu öldürdüm. O da beni öldürdü arkadaşlar. Hemen bir kutu açalım. Ne geldi? Shelly geldi. Boş geldi arkadaşlar. Ne oynayalım? El Primo oynayalım biraz arkadaşlar hadi. El Primo. Şuna bakın arkadaşlar, çok iyi yapmışlar. Oyun mükemmel. Bakın nasıl vuruyor. Gel lan buraya. Tak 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 tak. Kaçamazsın lan benden. Vur vur vur, döveceğim lan seni. Ne yaptın lan? Nereye gittin lan? Aha burada. Arkadaşlar ulti attı manyak. Benden kaçamazsın ama. Böyle döverler seni. Hayırdır oğlum? Döveceğim ulan hepinizi. Aa bu karakterin adı neydi? Bunlar efsane falan çıkarmış hep. Döv döv döv. Hop dövdüm arkadaşlar. Aa bana roket attı. Fena öldürdü beni arkadaşlar. Hadi Colt oynayalım biraz da. Ben bu Colt'u çok seviyorum arkadaşlar. Geliyorum ulan, geliyorum. Korkun benden. Benden korkun. Hop birini öldürdüm. Ayısı geldi. Hayır git lan buradan. Şunun ayısını. Aha ayısı da öldü. Öldürdüm bunu da. Ne oldu lan? Akıllı olacaksınız oğlum. Colt burada. Colt. Bakalım düşmanlar ne tarafta arkadaşlar. Aa burada bir yeni düşman. Ben bundan kaçacağım arkadaşlar. Hop. Seni neyse kaçmayacağım hadi lan. Shelly gel lan buraya. Uzaktan uzaktan saldırıyorum bakın arkadaşlar. Kovalayacağım ulan seni. Kovalayacağım ulan seni.
Ben mi öldürdüm? Shelly mi öldürdü acaba? Aa, beni öldürdü arkadaşlar. Neyse bir kutu daha açalım hadi. El Primo Shelly. Shelly oynayalım bir de sonra diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Oğlum deli misin sen ya? Böyle silerim haritadan seni. Eşşoğlu eşek seni. Nasıl öldürdüm ama arkadaşlar. Bu arada daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Aa, orada bir düşman daha gördüm. Nita. Kimsin lan sen? Gel lan buraya. Hadi be, beni öldürdü arkadaşlar. Neyse bir sonraki oyuna geçelim hadi arkadaşlar. Hemen ikinci oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. İkinci oyunumuz GTA 5 olacak. Hemen şöyle girelim. Arkadaşlar GTA 5'e geldim. Aa, niye saçlarım yok lan? Kel oldum arkadaşlar. Aha, silah çekti. Hayırdır lan? Kimsin oğlum sen? Böyle öldürürüm lan seni. Hayırdır? Arkadaşlar bir kilimiz var. GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar şu an. Hemen şuradan bir araba çağırayım arkadaşlar. Hop. Bin şuna bin. Bindim, silah seslerine doğru gideceğim arkadaşlar. Hayır, o araba çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Zentorno herhalde bu. Bakalım düşmanlar neredesiniz lan? Diğer insanları öldüreceğim arkadaşlar. Lan bir bulayım sizi var ya. Ben onları bulup geliyorum arkadaşlar. Aa, biri iki kişi buldum arkadaşlar. Saldır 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 saldır. Arabamı çalıyor. Hemen aracı siliyorum. Hop. Silah değiştir. Silah değiştir. Vur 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 vur. Öldürdüm arkadaşlar. Onu da öldürdüm. Hayırdır lan? Kimsiniz oğlum? Buranın kralı benim lan. Evet arkadaşlar, yeni araba aldım. Şimdi silah seslerini takip edip onları bulup öldüreceğim hepsini tekrardan arkadaşlar. Silah seslerini duyuyorum. Geliyorum lan, bekleyin lan beni. Bensiz savaş olur mu lan? Hayırdır? Kimsiniz oğlum siz? Buranın kralı benim lan. Hop arkadaşlar. Çok fena silah sesleri geliyor lan buradan. Bakayım nerede millet? Hop sen git bakalım. Neredesiniz lan? Niye kaçtınız? Hemen kaç. Aa, geldi arkadaşlar deli. Onun şu an ölümsüz ya, o yüzden kaçtım. Yoksa ne kaçacağım arkadaşlar? Bakın arkadaşlar şunu nasıl öldüreceğim şunu. Hayırdır lan? Kimsin oğlum benim şehrimde bana artist taslıyorsun lan? Los Santos benim oğlum. Öbürü nerede bunun? Ne oluyor oğlum, internetiniz çok kötü sizin ya. Arkadaşlar az önce internetimde sıkıntı oldu, öldüm ama. Şimdi ne yapacaksınız lan? Ha? Hayırdır oğlum? Oğlum buranın kralı benim lan.
Hayırdır lan? Kime şekil şukul yapıyorsunuz? Bak seni arabamdan indiriyorum hemen. Sonra tarıyorum seni. Akıllı olacaksın. Hop, ne alalım? Sedan alalım arkadaşlar. Hop, yanlış bindik. Hemen önüne bin şunun. Hemen arabaya biniyoruz ve düşmanları öldürmeye gidiyoruz arkadaşlar. Hayırdır oğlum? Kimsiniz lan siz? Hepinizi teker teker öldüreceğim lan. Sizi bir bulayım var ya oğlum. Dua edin bulmayayım. Ölümünüz benim elimden olacak yoksa. Yine oyundan attı beni arkadaşlar ya. Oğlum akıllı olun lan. Buranın kralı benim lan. Sen de gel, sen de gel. Kaçabileceğini mi sandın? Hop. Hayırdır lan? Korumana mı güveniyorsun? İt. Senin şu süren bitsin de seni... Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hayırdır oğlum? Oğlum buranın kralı benim lan, benim. Oyuna girdim mi 5 kişi öldürdüm arkadaşlar. Sürekli oyundan attı beni az önce. Şimdi yeni tekrardan oyuna girdim arkadaşlar. Hemen bir araba aldım. Acil durum olursa buna bineceğiz arkadaşlar. Hop, selamun aleyküm. Kardeşim sıkıntı mı var? Ha? Öyle ölürsün işte, sıkıntı mı var? Bin şuna. Geliyorum ulan, geliyorum. Buranın kralı. Arabamı çaldın ama aracı sildim. Aracı sildim arkadaşlar, o neredeyse. Tak tak. Neyse şunu öldürelim, sonra oyundan çıkalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Akıllı olacaksın lan. GTA 5'in profesörü benim. Arkadaşlar kel olmuşum bu arada ya. Bir sonraki oyuna geçelim hadi arkadaşlar. Ben bu arada şunu da öldüreyim. Şu önümdekini. Ve son oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Son oyunumuzda Minecraft olacak. Hemen Minecraft'a girelim şöyle arkadaşlar. Oha arkadaşlar, Minecraft'a geldim ama oha lan, bu nasıl bir yer? Arkadaşlar Roblox'tayım ama Minecraft oynuyorum. Vay be. Neyse şuradan ağaç kıralım, bir ev yapalım arkadaşlar. Kır şunu, kır şunu, kır şunu. Bu arada arkadaşlar Minecraft videosu istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de çekeyim. Şuna bak, çok güzel yapmışlar. Bildiğin Roblox'ta Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Çok iyi bir mod değil mi? Hadi bakalım topla şunları. Ev yapacağım arkadaşlar. Gece zombi gelecek mi acaba bu oyunda? Normal Minecraft'ta geliyor. Bunda gelecek mi acaba? Gelmiyor herhalde. Baksanıza gece ay görünüyor ama. Oha, kar yağıyor buraya arkadaşlar. Buralar çok güzel arkadaşlar. Önde bir bakın arkadaşlar. Önde birileri var. Ne yapıyorsunuz lan? Hemen bir kılıç yapıp bunlara dalacağım arkadaşlar. Hayırdır oğlum? Buranın kralı da benim. Minecraft'ın kralı da benim arkadaşlar. Ben her yerin kralıyım. Hepinizi öldüreceğim oğlum. Az bekleyin siz. Hemen bir tahta kılıcımızı yapalım arkadaşlar. Kazmamızı da yapalım. Yeter arkadaşlar. Bu oyunu yok etmemiz için yeterli. Neredesiniz lan? Şuna bak, mahvetmişsiniz oğlum haritayı. O an bir yakalayayım sizi var ya, pişman edeceğim, pişman. Neredesiniz lan? Aha gördüm lan sizi. Oğlum hayırdır lan? Pembe saç.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Gel lan. Arkadaşlar öldürdü beni arkadaşlar ya. Lanet olsun arkadaşlar, öldüm ya. Keşke onları öldürebilseydim. Bakalım buradaki arkadaşlarımız kim? Hayırdır oğlum? Gel lan dövüş 1 vs 1 gel. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video için de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Ben biraz daha oynayacağım. Ev falan yapacağım. Zevkliymiş. Dediğim gibi eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Neyse arkadaşlar, ben kaçıyorum. Bu adam beni öldürecek yoksa. Hadi görüşürüz.